Sallanıyor.
BEREN, güvercinleri gördün mü?
Bakın şu bembeyaz, bakın şu uçan.
Ay nasıl uçuyor? Gördün mü? Bak.
Bakın şu en üstteki bembeyaz.
Evet, traktörün üstüne binmiş. Aa, traktörün üstündeler, gördün mü? Bak Berencim, bak orası evi biliyor musun?
Bembeyaz bulut gibi. Evet.
Orada evleri var.
Yumurtluyorlar falan.
Evet, yumurta yapıyorlar orada.
Bir de su.
Aa bak burada da yavrular var. Bunlar neymiş BEREN? Bunlar da bıldırcın mı sanırım?
Yavru.
Evet bak bıldırcınmış.
Bıldırcın yavruları.
Gördün mü?
Bunlar da bıldırcın yavruları.
Evet, kaçmasınlar. Bak hindiler kaçtı bizden. Hindilere bak BEREN, koş koş. BEREN koş, hindilere bak. Ay ne kadar çoklar BEREN. Gördün mü?
Tavuk ve civcivler de var.
Ay evet, tavuk da var, civciv de var.
Şunlar civciv.
Ne kadar çok hindi var burada.
Bakın. Büyükler. Büyükler hindi, şu büyük civcivler.
Ay seslerini duyuyor musun? Ay saldırmasın.
Bakın arkadaşlar, şurası şey kırmızı olan erkek, şu kız.
Evet, gel bakalım onlar çıksın bakalım dışarı anneciğim, çıkıyorlar bakalım. Oo.